kayının yiğit evlatları. Geceyi güne, günü güneşe çeviren Rabbim şahit olsun ki bu bir masal değil. Anlatacaklarım ötüken dağlarından Anadolu'ya, Anadolu'dan yüzlerce fetihe ve fatihe ulaşacak kutlu yolun ve yolculuğun gerçek hikayesidir. Bu hikaye Onlarca beyin içine beyimizi Süleyman Şah yapan hikayedir. O Süleyman Şah ki tevazudan, yiğitlikten, mertlikten ve Allah'ın adaletinden asla geçmemiş. Bir arada olmanın, bir olmanın var olmak olduğunu bilen ecdadımızdan bugüne ve bugünden yarınlara anlatılacak Türklük tarihinin baş tacı. Oğuz Kağan'dan bugüne, bugünden nice sultanlara, nice fatihlere uzanacak şanlı tarihimizin muzaffer bir beyi. Dünün tarihi, yarınların tarihine ersin diye ona emanet edildi. O, bu emaneti canı pahasını kurdu. Obasını aç açıp komadı. Allah'ın adaletinden şaşmadı. Rabbini de bildi, töreydi. Cenk etti. Ne nefsine ne cenkte düşmana yenildi. Ne en yakınından gelen hainlikler ne de diğer zorluklar onu yolundan çevirebildi. Ne zalimin zulmü ne kafirin gücü onun önüne geçebildi. Kayı onun için evlatlarından emanetti. O emaneti Allah'ın izniyle siz fetihler yapın. Yapın ki ne zalim ne zulüm kalsın diye bugüne deyin. Bey gibi, şah gibi, Süleyman şah gibi taşın. Şimdi... O emanet sizdedir, borçtur, boynumuza vebaldir, Allah ondan razı gelsin, sizin de yolunuzu fetihlere daim kılsın inşallah, unutmayın evlatlarım siz O'nun neslisiniz, asla unutmayın siz O'nun neslisiniz.